Evet. Selam arkadaşlar. Bahçeden taze soğan yoldum. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Tabii başrolde Ferdi Tayfur. Müzik açtım. Taze soğan. Şampiyon. Şampiyon lan. Ferdi Tayfur dinliyor. Ses soluk yok. Eğer müzik olmazsa nasıl başıma etini yerdi. Şampiyon. Gel gidelim gel. Gel gidelim gel. Kalk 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 kalk. Şampiyon merhaba de. Merhaba de hadi oğlum. Merhaba de. Hadi lan.
Öyle uzak uzak bakma gözlerime ne olur. O küskün halini saklama yüreğime. Öyle uzak uzak bakma gözlerime ne olur. O küskün halini saklama yüreğime. Bir sen kaldın düşlerimin zirvesinde. Bir sen kaldın
Umutlarım Bir sen, sen, sen anadan doğma
ötesinde. Bir yaralıyım.
Anadan doğma
Yürekten
anadan doğma sana sevdalıyım. Seninle başladı hayat hikayem. Seninle, seninle, seninle son buldu.
De çekip gitme, çıkma hayatımdan ne olur. Ne sangınlarıyla ağlama yüreğimi. Sen de çekip gitme, yıkma hayatımdan ne olur. Bunlarıyla ama yüreğimi bilsem varsın, umuldağım, yoruldum. Sen varsın, ölümüne yoruldum. Ferdi de söylüyor. Bilsem sen anadan doğma yaralı görmüşsün. Sen anadan doğma yürekler durur. Anadan doğma sana sevda. Gel şampiyon gel. Seninle başladı hayat hikayem. Seninle, seninle, seninle son bu. Anadan doğma yaralı doğma. Anadan doğma sana sevda. Oo. Dün, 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 dün. Dün, dün, dün. Dün, dün, dün. Gidiş nereye veda etmeden? Demek karar verdin ayrılacaksın.
Etmeden. Ne oğlum la? Ne diyor? Yalvarıp kal demem, git güle güle. Hatanı anlayacaksın. Yalvarıp kal demem, güle anlayacaksın. Giderken gerçeği göremez insan. Gururdur kalpleri o an karartan. Bir başka sevdaya düştüğü zaman, nasılsa sen beni arayacaksın. Giderken gerçeği göremez insan. Gururdur kalpleri o an karartan. Sevdaya düştüğün zaman, nasılsa sen beni arayacaksın. Arayacaksın, arayacaksın. Bugünleri sen çok arayacaksın. Arayacaksın, arayacaksın. Günleri sen. Dürüdün, dürüdün, dün, dürüdün, dün, dün. Arayacaksın. Aradan mevsimler geçmiş olacak. Pişmanlık kapını çalmış. Aradan mevsimler geçmiş olacak. Pişmanlık kapını çalmış olacak. Mutluluk saati durmuş olacak. Daldıkça maziye yıkılacak. Mutluluk saati durmuş olacak. Daldıkça maziye.
Giderken gerçeği göremez insan. Gururdur kalpleri o an karartan. Başka sevdaya düştüğün zaman nasılsa sen beni arayacaksın. Giderken gerçeği göremez insan. Gururdur kalpleri karartan. Bir başka sevdaya düştüğün zaman nasılsa sen beni arayacaksın. Arayacaksın, arayacaksın. Günleri sen çok arayacaksın. Bulursa sen beni araya.
Tanıştıralım. Doritos Flamin' Hot Lime. Denemeye cesaretin var mı?
Herkesin eşsiz bir gülüşü var ama benimkinin arkasındaysa tarihi bir değişim var. Manuel fırçadan Oral-B iO'ya geçtim. İnanılmaz!
Oral-B iO'nun yuvarlak başlığı her dişe uyum sağlıyor. Manuel fırçaların ulaşamadığı yerlere ulaşarak dişleri %100 daha iyi temizliyor.
Sağlıklı dişler ve ikonik gülüşler için siz de Oral-B iO'ya geçin.
Neredesin? Ya. Izdırap çemberi sardı beni. Cezasını çekiyorum. Aşık olmanın. Izdırap çemberi sardı beni. Cezasını çekiyorum. Neredesin? Şimdi nerede? Ne hallere?
Ah. Neredesin? Nerede? Ben ne hallere? Şampiyon. Unutmayı geçmiyor. Ve oh, oh.
Ne yaptın?
Çorba duruyor.
He. <laughs> Oğlum, oğlum, gel, gel, gel bakayım, gel. He.
Geleceği dur dur. Gene kafan geliyor.
Gel.
Aha. Aslan. Video çektim.
İyi baba. Baba şöyle bir tomar para verin. Döviz bozdurmaya var hani.
Evet canım.
Abi öylesine geldim.
İyi iyi. Neredesin?
Abo, şular bize verse var ha.
Evet.
İyi ben gidiyorum şimdi.
İyi yok.
Dursun mu götüreyim mi?
Götür istersen bu al hele.
Hmm.
Kafesi getirme değil mi? Biraz şey içsin ya.
Yok yok gideyim ben.
Ya alışsın ya.
He he, kafese var ya.
He he. Gitme dedim ben sana.
Uzak olsun, yakın olsun fark etmez. Uzak olsun, yakın olsun fark etmez.